CENNET neden ÜTOPYA gibi anlatılıyor?
Güzel yüzlüm, dünyayla kıyaslasalar hemen anlayacaklar. Dünyadaki varlıklara bakılırsa ya milyonlarca detay tek tek süslenmiş. İnsan süslenmiş, bitkiler, hayvanlar, çiçekler, kainat, her yer süslenmiş. Bir de teknik aletler yaratılmış, arabalar, evler falan. Yani çok acayip bir yer. Fakat bunun ben düzgününü yapacağım diyor Allah. Düzgünü de hemen anlaşıyor zaten. Eksikliğini anlaşıyor düzgün olması da. Yani gücüne baktığımızda da muazzam bir güç olduğunu görüyoruz Allah için. Yani çok kolay olduğunu anlıyoruz. Çünkü atomu 15 milyar sene canlı tutuyor. Gaz, tuz, benzin hiçbir şey yok. 15 milyar sene dönüyor. Çekirdeğin etrafında elektronlar tur atıyor. Ve müthiş bir intizam var. Ve birbirlerine çarpmıyorlar. Yani negatif, pozitif güçler birbirine hiçbir şekilde çarpmıyor. 100.000 kilometre hızla dönüyor mesela. Baş döndürücü bir hız. Fakat birbirlerine bir de nereden ne zaman çıkacağı da belli değil. Her an yer değiştiriyorlar. Fakat sureti katiyen birbirine çarpmıyor. Yani zaten Allah ispat etmiş, ediyor ve ettiğinde yaptıklarını da göstertiyor. Bak mesela kadeh yaratmış. Cennette kadehler var diyor. İşte bak burada kadeh yapmış, işte göstertiyor. Rengarenk süslü, ince ince süslenmiş. Cennette kadeh yapacak. Nasıl yapacak diyor. Şu an yapıyor işte, görüyorsun. Nerede görüyorsun? Beynin içinde görüyorsun. Aynısı. Otomobiller, gemiler göstertiyor. Aynısı.